Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Xiaomi Mi Router dört C diye bir tane model e, router sinyal genişletici bir modemimiz var arkadaşlar. Bu modemin içerisinde, daha doğrusu routerımızın içerisinde kablosuz ağ genişleten bu modemimizin içerisinde arkadaşlar dört adet anten var diye e, satın almıştık. Daha önceki videomda paylaşmıştım. E, tabii ki bu dört adet anten maalesef fiyaskodan ibaret. Aslında ikinci, yani ortadaki iki adet antenimiz şöyle bir bakır plaka yerleştirilmiş e, ve sadece artı ucu arkadaşlar şöyle bağlantısı yapılmış. Artı ucundaki kastımı da sizlere göstereyim dostlarım. Şu an bu gri kablolar gerçek anten ait arkadaşlar. Daha önceki videomda paylaşmıştım. Merak ediyorsanız onu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu fabrikasyon şu an artı ve eksi bağlantıları görüyorsunuz. Bu normal T V antenlerindeki kablo mantığıyla çalışan bir kablodur. Ama farkı nedir? Daha ince, daha küçük. Şu gri kablomuz orijinal fabrikasyon gerçek anten, sağ ve soldaki anteni besliyor. Şuradaki siyah kablo arkadaşlar sadece artı kısmı, yani iç kısmı bağlıydı. Kenarları bağlı değildi. Görüyorsunuz ben biraz e, kaba saba lehimlemişim şu siyah kablomuzu. Ama fabrikasyon olarak görüyorsunuz daha düzgün, daha temiz. Yine bu siyah kablo arkadaşlar sadece iç kısmı bağlıydı. Dış kısmı bağlı değildi. Onun da bağlantısını kaba saba şekilde bağladık. Hem içini hem dışını tekrar soyup tekrar bağladık. Yine gri kablo arkadaşlar yine fabrikasyon, yani kendilerini yapmış oldu. Sadece siyah kablolar arkadaşlar baştan sağma yapılmıştı. İç kısım iç çekirdek, yani iç kısımdaki kastım arkadaşlar şu kabloyu görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Plakanın üzerine göstereyim. Şu iç kısım, şu dış kısım arkadaşlar soyuyorsunuz. Dışı kenara doğru savurup lehimliyorsunuz. İç kısımda ucunu lehimliyorsunuz. Bu kablo arkadaşlar sadece uç kısmı bağlıydı şu plakaya. Şu şekilde arkadaşlar, hatta çıkarken kırdım. Ve şu plakamızın arkadaşlar alt kısmı üst kısmı bağımsızdır. Çentik çizilmiş görüyorsunuz. Bağlantısı kesilmiş. Daha önceki videoda test ettim. Enerji akışı yok arkadaşlar. Şimdi normalde orijinal e, burada görmüş olduğunuz anten olması gereken bu iken firma maalesef e, dört anten, yani dört adet bundan yerleştirmek yerine iki adet bundan yerleştirmiş şu köşeye ve şu köşeye arkadaşlar. Maalesef ortaları ise şöyle boş bir plaka yerleştirmiş. Yani ucuna şundan bir adet bağlamak yerine şu e, bakır çelik yay gibi olan kısmı bağlamak yerine sadece teli geçirmiş, lehimlemiş telin ucunu, bu kısmı bırakmış. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Elimizde şöyle bir bakır telimiz var dostlarım.
Bu bakır telden faydalanacağız. Şöyle zoom'dan çıkalım. Bakır telden faydalanacağız arkadaşlar. Ee, şu plakamıza lehimleyip daha sonraki aşamaları adım adım sizlere göstereceğim. Öncelikle dostlarım bir maket bıçağı yardımıyla şu katmana, bakır telimizin geleceği katmanı şöyle çiziyorum. Lehim tutabilmesi için. Kırdığımız yerleri de lehimleyelim ki sağlam kalsın arkadaşlar. Burada tamamen kırıldı. Biraz şu lehim pastasını sürüyorum arkadaşlar. Lehimimiz tutsun. Ve şimdi timsah ağzının arasına alıp lehimlemeyi yapalım arkadaşlar. Hatta şuradakini yerleştirsek daha iyi olacak. Adım adım yapacağımız işlemi sizlere göstermek istiyorum dostlarım. Yeterdir lehimimiz. Şunu da lehimlemek istiyorum arkadaşlar. Telimizi. Fabrikasyon gibi olmasa da arkadaşlar sonuçta sinyalimizi güçlendirecek bir lehim tele sahip olmuş olacağız. Yani antenimiz içi boş bir plakadan ibaret olmayacak. Gerçekten sinyali güçlendirecek bir antene sahip olmuş olacağız. Bu sayede arkadaşlar şöyle aslında timsah ağzı şöyle yaparsak daha iyi olacak. En azından lehimi sağlıklı tutması için. Evet arkadaşlar. Bu kısım tamamdır. Şimdi tel kısmına geçiş yapacağız. Şuraya da biraz lehim sürelim. Biraz sağlam olsun.
Şimdi arkadaşlar tel kısmını da hazırlamış olduğumuz telimizi tabi biraz bizimki kısaldı keserken. Kısaltmamaya özen gösterin. Şu çukurdan çıkarıyoruz, yani antenin giredi, gireceği yuvadan arkadaşlar. Şöyle yavaşça çıkarıyoruz telimizi. Çünkü daha sonra içine yerleştiremeyiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekil çıkarıp şimdi lehimleme işlemine başlayacağım. Hatta lehimleme işlemine başlamadan önce şu noktaya da birazcık lehim sürmek istiyorum. Çünkü burayı çıkarırken kırdık. En azından alt kısmında da bir eksi artı olayı oluşabilsin. Gerçi oluşamaz ama bayağı bir boşluk oluşmuş. Neyse arkadaşlar, bununla uğraşmasak daha iyi olacak aslında. Bayağı bir kırmışız. Tekrar eski haline getirmemiz imkansız. Neyse arkadaşlar, onunla daha fazla uğraşmayacağım videonun konusu uzamaması için. Arkadaşlar bağlantımızı yapıyoruz. Şu görmüş olduğunuz eksi kısmımız arkadaşlar. Şimdi artı kısmımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar şu an bağlantılarımızı yaptık. Hatta kıskaçtan kurtarabilsek. Arkadaşlar şimdi ne mi yaptık? Şöyle gösterecek olursam. Dostlar şu görmüş olduğunuz iki anten benim yapımım. Bakır tel bağladık. Fabrikasyon gibi olmasa da yani şu görmüş olduğunuz e, yay biraz çeliğe benziyor sanki. Bakır çelik sert bir alaşım. Bizimki bakır tel arkadaşlar. Olmasa da hemen hemen onu taklit etmeye çalıştık. En azından şu e, dört antenli diye almış olduğumuz ürünün içerisinde sadece iki anten değil dört adet anten olmuş olacak. Yaptığımız işlem neydi arkadaşlar? Yaptığımız işlem kablonun şöyle, bu arada zarar vermeden, şu görmüş olduğunuz orijinal anteni taklit ettik arkadaşlar. Orijinal anteni görüyorsunuz. Eksi artı, eksi kısımla artı kısım birbirinden bağımsız uçlarını görüyorsunuz. Bizimki de aynı şekil. Ee, sadece artı kısım kullanılmıştı alt tabakada. Biz alt tabakayı eksi yaptık. Üst tabakayı anten vericisi bakır telimizi bağladığımız artı yaptık arkadaşlar. Yine aynı düzeneyi içinde de yaptık arkadaşlar. Yalnız e, sizler bu işlemi yaparken içerideki düzeni de yapmanız lazım. Niçin? Çünkü size gelen anten arkadaşlar siyah kablonuzun dış katmanı lehimli değil yuvasına. Şu görmüş olduğunuz gri kabloyu gibi değil arkadaşlar. O gri kablo gibi Ucuyla, yani ucu nasıl ki bağımsız bir şekilde şöyle lehimli ise e, kenarını da lehimlemek zorundasınız. E, tabii ki içini açmam istemiyorum diyorsanız da yine sadece iç kısım, yani şu uç kısım lehimli olduğu için arkadaşlar sizler de e, sadece antenleri sökerek şu an, görmüş olduğunuz beyaz uç kısmını şuraya e, arkadaşlar pardon kamera dengeden çıktı. Şuraya arkadaşlar şöyle yapabilirsek arkadaşlar uç kısmını şuraya lehimleyerek görmüş olduğunuz gibi e, lehimleyebilirsiniz. Yalnız e, bağımsız olması lazım. Dış kısımla bağımsız olması lazım. O şekilde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi içini açarak daha sağlıklı, eğer profesyonelce yapabilirseniz, benimki biraz lehimlerim kötü oldu tabancamdan kaynaklı. Ama sizler daha profesyonelce yapabiliyorsanız bu şekilde yaparsanız anteniniz iki anten yerine dört antenli bir e, modeminiz olmuş olacak. Sinyaliniz en azından eskisinden daha güçlü olacak diye düşünüyorum. Henüz test etmiş değilim. Ama en azından şöyle boş e, plakalar yerine görmüş olduğunuz gibi e, dört adet antenimiz elde etmiş olduk. Ve içine arkadaşlar şu şekilde yerleştireceksiniz antenlerinizi. Arkadaşlar plakanın içerisine şu çentiği görüyorsunuz. Kızak var arkadaşlar. Kızağın içerisine şu şekil yerleştirip gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar yerleştirdikten sonra şu tırnaklar var. Yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde anteninizi kullanıyorsunuz. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığı sürüyor. Kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.